Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere 4. sınıf düzeyinde kesirler konusunu anlatacağım. Evet, bir başlayalım bakalım. Kesirler. Öncelikle bazı kavramları esas iyi bilirsek kesirleri daha da iyi anlarız. Bütün demek parçalanmamış, bölünmemiş, eksiksiz olan her şeydir. Bakın bu şekil bir bütündür. Yani bir şekil eğer hiç parçalanmamışsa, belli bir kadara bölünüp belli bir kısmı alınmamışsa buna biz bütün deriz çocuklar. Bakın bunun bir bütün kadarını boyayın diyor. Bütün kadarı demek tamamı demek. Tamamını boyamış olduk. Bakalım bu karenin bütünü demek tamamını gördüğünüz gibi boyadığımızda bütün oluyor. Kesir ise, şimdi buradan kesire geçmek daha kolay bir kavram. Kesir ise bu bütünün belli bir kadarını, yani işte bütünü 3'e böldük, bir tanesini aldık. Aşağıda verilen daire kare şekillerini istediğin kesir haline dönüştür. Bakın ben şu anda ne yaptım? Bütünü iki parçaya böldüm. Ve bir tanesini seçtim. Yani boyadım. Ben iki taneye böldüğüm için paydaya 2 yazıyorum. Bir tanesini seçtiğim için paya 1 yazıyorum. Üstteki pay, alttaki payda. Bakın diğer şeklimizi 4'e bölüyorum. Böldüm yani. 3 tanesini seçtim. Toplam böldüğüm kadarı alta yazıyorum, yani payda oluyor. Kaç tanesini boyadıysam onu da üste yazıyorum. Yani pay oluyor çocuklar. Birim kesir ise bir bütünün eş parçalarından sadece bir tanesini gösteren. Yani birim kesir aslında şeklin kaça bölündüğünü gösterir bana. Çünkü birim kesirin üstü yani payı hep birdir. Altı işte şekil kaça bölündüyse o kadardır. Bakın diyor ki aşağıda verilen dairenin ve karenin birim kesrini 1/8 olacak şekilde. Bakın 1/8 diyor. Şu anda 4 oldu. Ve şu anda 8 oldu. Boyamamızı istemiş. Evet. Şöyle bölersek 4 olur, 6 olur, 8 olur. Boyamamızı istemiş. Herhangi bir tanesini seçtim. Bakın iki farklı bütünde de 8'de bir birim kesirlerini göstermiş oldum. Demek ki bütün şeklin tamamı kesir kaça bölünüp kaçının alındığını gösteriyor. Birim kesir ise şeklin kaça bölündüğünü gösteriyor. Çünkü üste alınan her zaman 1 oluyor.
Kesirler 3'e ayrılıyor. Basit kesir, bileşik kesir, tam sayılı kesir. Bakın sevgili çocuklar, basit kesirlerde pay paydadan küçüktür. Yani 3 6'dan küçüktür. Okunuşu 6 pay da 3 pay kısmında olduğu için 6'da 3 ya da 3 bölü 6. Pay paydadan küçük olduğu için basit. Unutmuyoruz, basit kesirler her zaman bir bütünden küçüktür. Verilen şeklin kaça bölündüğüne bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye bölünmüş. Kaça alınmış? 1, 2, 3, 4'ü boyanmış. Okunuşu 7'de 4'tür sevgili çocuklar. Okunuşu 16'da 7'dir. Benden şekil olarak istiyor. Şöyle 2'ye zaten böldük. Böyle toplam 8'e yani 16'ya bölmüş olduk. 7 tanesini boyamamızı istiyor. İşte gördüğünüz gibi 7'de 16, pardon 16'da 7. Özür dilerim. Evet, bileşik kesir payı paydadan büyük ya da payı paydaya eşit olan kesirlerdir. Bir şekil bakın kaça bölünmüş? 6'ya. O zaman paydamız 6 olacak. Fakat bu 6'nın üstüne buradan 3 tane daha alınmış. O zaman payımız 9 olacak. Okunuşu 6'da 9 ya da 9 bölü 6'dır. Bileşik kesirler bir bütüne ya eşittir ya da bir bütünden büyüktür. Bakın bir şekil kaça bölünmüş? 8'e. 8 buradan, 2, 4 de buradan 12 alınmış. Okunuşu nedir? 8'de 12'dir. Evet. 16 bölü 10 ya da 10'da 16'yı istiyor. Okunuşunu yazalım. 10'da 16. Şekle bakıyoruz. Şöyle çizelim. Evet, bunları eşit şekiller kabul edelim. Yerim küçük kaldığı için böyle oldu. Şimdi toplam 10'a bölünecek. O zaman iki şekilde 10'a bölünecek.
Evet, şu anda her iki şekilde 10'a bölündü. Toplam 16 tane boyayacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet. Bu bileşik kesrin gösterilişi de bu şekilde. Şimdi geldik tam sayılı kesir. Tam sayılı kesirlerde bir tane tam sayı ve bir mutlaka basit kesir vardır. Bakın bu bir tamdır. Burası da 6'da 3'tür. 1 tam 6'da 3 ya da 1 tam 3 bölü 6 şeklinde okunur. Bakın burada 2 tam var. En son şekil 4'e bölünmüş, 1'e alınmış. Okunuşu 2 tam 4'te 1'dir çocuklar. Yazılışı 2 tam 8'de 3 yani bu şekil, bunun okunuşu 2 tam 8'de 3'tür. Şekil olarak buna bakalım. 2 tane tam lazım bana. 2 tane tam yaptım. Bir tane de tamı 8'e böleceğim. 3 tanesini alacağım. Bakın 1 tam, 2 tam, 1 bölü 8, 2 bölü 8 ve 3 bölü 8. Evet, tam sayılı kesirler de bu şekildedir. Bakalım buradaki örneğimizde aşağıda verilen kesirlerden basit, bileşik ve tam sayılı olanları belirleyiniz demiş. Yanına isterseniz hani yazabiliriz. 6'da 5 demek. 6'da 5 nedir bu? Basit. 5'te 3 basit. 5 bölü 4 bileşik. 5 bölü 2 bileşik. 9 bölü 7 bileşik. 1 tam 10'da 8 nedir bu da? Tam sayılı. 3 tam 1 bölü 4 zaten belli. Tam sayılı. 6 bölü 13 basit. 10 bölü 9 bileşik. 10 bölü 29 yani payı paydasından küçük olunca neydi çocuklar? Basitti. 2 bölü 8 basit. 25 bölü 100 basit. 19 bölü 8 bileşik. 5 tam 2'de 1 tam sayılı. 4 bölü 6 basit.
22'de 18 basit. Pay payda eşit olunca o da bileşik oluyordu. 10 bölü 11 basit. 8'de 12 bileşik. 11'de 21 bileşik. 2 tam basit, tam sayılı. 5'te 11 bileşik. 24'te 16 basit. 10'da 1 basit. Son satırlara geldik. Tam sayılı 20 bölü 8 bileşik. 13 bölü 15 basit. 3 bölü 5 basit. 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 Sonlar hep basit olmuş sanki. 10 tam. 11'de 10 tam sayılı. Ve sonuncusu bileşik sevgili çocuklar. Yani yanında bir tam sayı olunca tam sayılı, pay paydadan büyük olunca bileşik, pay paydadan küçük olunca basit, pay paydaya eşit olunca da bileşik oluyormuş çocuklar. Şimdi sayı doğrusunda gösterilmeye bakalım. Bir kere bütün basit kesirler, yani 0 ile 1 arasında payı paydasından küçük olan kesirler 0 ile 1 arasında olacak. Bakın paydada kaç yazıyorsa o kadar aralık olması lazım. Yani bir eksiği kadar çizgi çekiyoruz. 0 ile 1 arasında 6 yazdığı için 5 tane çizgimizi çekiyoruz. 3 bölü 6 dediği için üçüncüyü alıyoruz. Şimdi burada 9 bölü 15'e bakalım. 0 ile 1 arasını payda da 15 yazdığı için 14 çizgi çekiyoruz. 5, 9.'yu alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İşte burası 9 bölü 15'tir. Bileşik kesirlerde durum nasıl çocuklar? Paydamız 4 olduğu için 1 bölü 4, 2 bölü 4 böyle gidiyoruz. Tamlara dikkat ediyoruz. Bakın şimdi 6 bölü 5'e bakalım.
1 bölü 5, 2 bölü 5, 3 bölü 5, 4 bölü 5, 5 bölü 5. Bakın ne oldu? 6 bölü 5 oldu. Şurası 1 skalası. 11 bölü 9. Sıfırdan sonra başlıyoruz. 1 bölü 9, 2 bölü 9, 3 bölü 9, 4 bölü 9. Bu böyle devam ediyor. 10 bölü 9, 11 bölü 9. Zaten bana bunu soruyordu. Bakın şu 9 bölü 9 bu 1 tamdı. Demek ki o da 1 ile 2 arasındaymış. Eğer kesrimiz tam sayılı kesir ise o tam sayı kadarı gidiyoruz. Oradan sonra başlıyoruz. Yani 0, 1, 2, 3. Buradan sonrasını 5'e böleceğim. 4 çizgi. Üçüncüyü alacağım. 2 tam 3 bölü 5. Yanıtımız bu şekildedir sevgili çocuklar. Evet. Sizler de 4. sınıf düzeyindeki kesirler konusunda bütün kesir, birim kesir, tam sayılı basit bileşik kesir, kesir çeşitleri, sayı doğrusunu bu videodan sonra tekrar edip soru çözerseniz çok daha iyi anlayacağınıza eminim.